Tercih iki bin yirmi beş, iki bin yirmi beş, tercih iki bin yirmi beş. Herkese merhabalar. Tercih iki bin yirmi beş İzmir Tınaztepe Üniversitesi videosu ve YouTube kanalıma hoş geldiniz. Beni bu videoda ilk defa görüyorsanız ben iki bin yirmi iki yılında Anadolu'dan mezun olup yüksek lisans için İzmir'e geldim. Tercih döneminizde aklınızda olan soruları yanıtlamak için buradayız. Şimdi konuklarımı tanıyabiliriz. Haydi videoya geçelim. Kendinden bahseder misin? Neden bu üniversite ve bu bölümü tercih ettin?
Herkese merhaba, ben Pelin Sudem Duygu. İzmir Tınaztepe Üniversitesi'nde Dil ve Konuşma Terapisi Bölümü üçüncü sınıf öğrencisiyim. Sizlere bölümüm ve okuduğum üniversite hakkında bilgiler vereceğim. Umarım bu tercih döneminde verdiğim bilgiler sizlere yardımcı olur. İlk olarak neden bu üniversiteyi ve bölümü tercih ettim? Ee, ben Dil ve Konuşma Terapisi bölümünü sınav döneminde bir tanıdığım aracılığıyla öğrendim. Daha sonrasında bölümü araştırdığımda kendi isteklerimin ve yeteneklerimin doğrultusunda bu mesleği yapabileceğime karar verdim. Ee, üniversite olarak da İzmir'de yaşadığım için İzmir'de e, bir üniversite tercih etmek istiyordum. Ee, İzmir Tınaztepe Üniversitesi'nde bana sağlayacağı olanakları göz önünde bulundurarak tercih yaptım.
Bölüm dersleri ve akademik kadro ile ilgili bilgi verir misin?
Bölüm dersleriyle ilgili birinci sınıfta teorik derslerle temel bilgiler ediniyoruz. İkinci sınıftan itibaren klinik uygulamalara geçiyor. Ee, gerçek vaka örnekleriyle deneyim kazanıyoruz. Üçüncü sınıfta ise daha çok terapi ve değerlendirme süreçlerinde yer alıyoruz. Ee, bölümün akademik kadrosu da e, alanında doktora yapmış deneyimli ve donanımlı hocalarımızdan oluşuyor. Her biri hem akademik hem de klinik alanda uzmanlaşmış, bize hem teorik bilgiyi hem de sahadaki gerçek deneyimi aktarıyorlar.
Uygulamalı eğitim imkanları var mı?
Bölümde uygulamalı eğitim imkanı var. Dördüncü sınıf öğrencileri kampüs içinde bulunan Sağlıklı Yaşam Merkezi'nde terapi ve değerlendirme yaparken biz ikinci sınıf öğrencileri de bu süreci gözlemleme şansı yakaladık.
Kampüs ortamı nasıl? Sosyal alanları yeterli mi?
Kampüs ortamı gayet rahat ve ferah. Ee, içinde bulunan kafeler, dinlenme alanları, oturma alanları e, biz öğrencilere gayet rahat bir ortam sağlıyor.
Kütüphane, laboratuvar gibi olanaklardan memnun musun?
Kütüphanede hem sessiz bireysel çalışma alanları hem de grup çalışmaları için çalışma odaları bulunuyor. Bu sayede hem bireysel hem de arkadaşlarımızla kütüphanede rahatça çalışabiliyoruz.
Ulaşım açısından kampüse gelmek kolay mı?
Üniversitemiz merkezi sayılabilecek bir konumda.
Eee, toplu taşıma ile İzmir'in pek çok yerine rahatça ulaşım sağlayabiliyoruz.
Üniversitede aktif kulüp sayısı yeterli mi?
Aktif kulüp sayısı gün geçtikçe artarak devam ediyor. Eee, öğrenciler de istedikleri her kulübe katılım sağlayabilirler.
Sosyal etkinlikler, festivaller oluyor mu?
Üniversitemizde birçok sosyal etkinlik düzenleniyor. Özellikle dil ve konuşma terapisi bölümü olarak bölüm hocalarımızla birlikte e, tenis turnuvası düzenliyoruz.
Üniversitenin burs imkanlarından yararlanıyor musun veya bilgin var mı?
Üniversitemiz yüzde elli burs seçeneği ve ilk tercih bursu gibi çeşitli fırsatlar sunuyor.
Şehirde öğrenci olmak pahalı mı?
İzmir'de öğrenci olmak zaman zaman pahalı olabiliyor. Eee, ama bunun yanı sıra ulaşım ve yemek için uygun eee, alternatifler bulabiliyoruz. Eee, ve öğrenciler için hem keyifli hem de bütçeye uygun sosyal etkinlikler ve bir sürü aktivite mevcut.
Tercih döneminde olan öğrenciler nelere dikkat etmeliler?
Tercih yaparken bölümün içeriğini, eee, çalışma alanlarını, tercih etmek istediğiniz şehri ve üniversiteyi iyice araştırmanızı öneririm. Eee, özellikle kendi isteklerinizi ve yeteneklerinizi göz önünde bulundurmanızı tavsiye ederim.
Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Aklınızdaki sorular umarım yanıt bulmuştur. Eğer yanıt bulmayan bir sorunuz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Tercih döneminde hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.